Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz, bizlere destek olursanız seviniriz. Bizlere göstermiş olduğunuz destekler sayesinde daha fazla çalışıp sizlere daha güzel içerikler sunmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz gibi CoinList iki bin yirmi bir Coin tohum programı duyurdu. Burada insanlar paylaşılan projeleri ön satışlarının yapılacağı tarzında bir algı oluşturdu. Buradaki projeler aslında CoinList'in tohum programına, yani erkenden yatırım yapmış olduğu projeler arasında diyebiliriz. Bu projelerin ön satışları CoinList'te de olabilir, CoinList dışında da olabilir. Bunların CoinList'te olacağının pek garantisi var diyemem. Hatta Swash grubuna sorduğumuzda henüz böyle bir şeyin olmadığını söylüyorlar. Fakat gerçekten yatırımcıları olduğunu da söylüyorlar. Swash kendi ön satışını açık arttırma usulü bir başka platformda yayınlıyor. Bunu da size bu video içerisinde göstereceğim. Ama CoinList'te herhangi bir ön satış olacağının garantisi dediğim gibi yok. Olursa bizim için daha iyi olur. Olmazsa dediğim gibi tek alabileceğiniz yol şu anlık açık arttırma usulü. O da biraz bilmeyenler için özellikle tehlikeli ve karışık kaçabilir. Şimdi ilk önce projeyi inceleyelim isterseniz. Siteye girdiğinizde gördüğünüz gibi proje hakkındaki kısımda burada bazı bilgiler yer alıyor. Projenin görevi karları insanlara geri vererek adil bir veri ekonomisi oluşturmak. Yani ne demek istiyor? Biz herhangi bir siteye girdiğimizde veya bazı web sitelerinde vesaire gezerken işte buralarda ya çerezleri onaylıyorsunuz ya sözleşmeler onaylıyorsunuz vesaire. Bunların hepsi sizin verileri alınıp kullanılabileceğine dair bir sözleşme olarak düşünün. Bunların hepsini onaylıyorsunuz ve bu girdiğiniz siteler veya o verilerinizi alan şirketler sizin verilerinizi ücretsiz olarak sizden alıp toplayıp karşılığında büyük şirketlere vesaire satıyor. Mesela Google'a verilerinizi satıyor. Biz burada herhangi bir arabaya tıkladığımızda neden her siteye girdiğimizde araba reklamı görüyoruz? Çünkü anlık olarak verilerimiz takip ediliyor ve satılıyor. Fakat siz bundan herhangi bir gelir elde etmiyorsunuz. Projenin tam olarak amacı buradaki sorunu çözmek olduğunu düşünüyorum. Swash, İnternet kullanıcılarının, geliştiricilerin ve işletmelerin yeni teşvik akışları, yenilikçi veri para kazanma mekanizmaları ve Web üç etos tarafından yönetilen işbirlikçi bir geliştirme çerçevesi aracılığıyla yeni veri sahipliği ve değer yaratma gerçekliklerini geliştirmelerini sağlayan bir proje olarak geçiyor. Dediğim gibi bu proje sizin verilerinizi bir başkaları ücretsiz alırken bu projeyi de bu eklentiyi kullanarak sizin artık kullanmış olduğunuz veya sitelerde yapmış olduğunuz gezintileri, işte internette yaptığınız surf'ten elde edilen verileri bir havuzda topluyor. Bütün kullanıcıların verileri şirketlere satıldığında bu eklentiyi kullanan kişilere bu para bölüştürülüyor. Artık kullandığınız eklenti sayesinde internette surf yaparken para kazanmış olacaksınız. Bazıları diyor ki biz verilerimizi neden bu projeyle paylaşalım? Çok tehlikeli vesaire vesaire gibi söylemler var. Fakat siz zaten verilerinizi şu anda ücretsiz olarak paylaşıyorsunuz. Burada herhangi bir siteye girdiğinizde çerezleri onaylıyorsunuz, sözleşmeleri onaylıyorsunuz. Bunlardan dolayı siz verilerinizi zaten ücretsiz olarak sunuyorsunuz. Peki bunu neden paralı olarak yapmayasınız? Ve Swash en azından doğrulanmış ve birçok sertifika alan vesaire bilinen bir şirket olarak düşünün. Zaten bedavaya vermiş olduğunuz verilerinizden para kazanmaya başlayacaksınız. Ekstra hiçbir şey yapmayacaksınız.
Swash birçok destek ve uygulama sayesinde işletmeler için bir platform oluşturuyor, geliştiriciler için bir ortam oluşturuyor ve veri bilimcileri için hesaplama altyapısı vesaire derken sizler için de artık verilerini kontrol etme imkanı, yani verilerinizi kontrol edebilir ve verilerinizin paraya çevrilmesine olanak sağlayan bir sistem kuruyorlar. Kısaca insanlar internette normal şekilde gezinirken yapmış oldukları bu surf'ten veri, sunmuş oldukları verilerden artık bir gelir elde etmeye başlayacaklar ve bu verilerinin satılmasından da paylarını alacaklar. Swash sadece çok düşük bir miktarını kendisine pay olarak alıp kalanı havuza verecek ve bu uygulamayı kullanan, verilerinin paylaşımına izin veren kişilere bölüştürülecek. Proje dünyanın önde gelen Web üç risk sermayesi firmaları ve melek yatırımcılarının yoğun ilgisiyle yedi milyon dolarlık özel finansman turunu tamamlamış. CoinList de zaten tohum projelerinden bir tanesi olarak burayı gösterdi. Gördüğünüz gibi proje yedi milyon dolar civarı para toplamış. KuCoin, Gate nokta i o vesaire birçok platform olmak üzere toplanan para yedi milyon civarı. Aynı zamanda CoinList'in tohum programında da bulunmakta. Tekrar projenin sitesine geçiyorum. Gördüğünüz gibi burada yazanlar, daha doğrusu hangi sorunu çözeceklerinden vesaire bahsediyorlar. Mevcut veri ekonomisi ürettiği trilyonlarca doların hiçbirini paylaşmadan verileri satıyor ve ceplerini dolduruyor. Yani milyonlarca kullanıcı var. Herkes internette takılıyor ve hepimizin verileri satılıyor. Bu satanlar bize tek bir kuruş dahi ödemiyor. Bu proje bu alanda gerçekten ilk ve efsane yenilikçi bir proje olarak benim çok dikkatimi çekti diyebilirim. Dediğim gibi takılmamanız gereken nokta, projeye verilerimizi neden verelim? Siz zaten verilerinizi veriyorsunuz. Neden parayla vermeyelim şeklinde düşünce yapınız olmalı diyerek bu sorunu çözdüğümü düşünüyorum. En azından aklınıza takılan soru işaretlerinin en büyüğü olan bu soruyu bu şekilde cevaplamış olalım. Eklentiyi kurduktan sonra sizin hassas olmayan verileriniz diyor. Yani yapmış olduğunuz hassastan kastı anlamışsınızdır artık. O veriler dışında hassas olmayan temel verilerinizi sizin adınıza otomatik olarak toplayıp havuza alınıyor ve satılıyor. Daha sonra da size gelirden kar payı vesaire veriliyor şeklinde düşünebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada verilerinizin toplanabilmesi vesaire için kaydolmanız gerektiği yazıyor. Ayrıca toplanan verileri siz havuza eklemeden önce kontrol hakkına sahipsiniz. Yani havuza gelip toplanan verileri siz kendiniz ekleyerek bu şekilde verileriniz üzerinde söz sahibi olmuş oluyorsunuz. Burada ekstra verileri işte direkt hayır kurumlarına da doğrudan toplanan parayı bağışlayabileceğiniz vesaire yazıyor. Şu ana kadar seksen bin civarı yükleme yapılmış, toplanan veri noktaları yüz milyon civarı ve toplam şu ana kadar bu kullanıcılara seksen bin kullanıcıya iki yüz altmış bin dolar civarı para ödenmiş şeklinde detaylar yazmışlar. Burada bahsettiği diğer şey de daha fazla kişi Swash uygulamasını kullanırsa havuzdaki veri miktarı daha da büyüyecektir ve Burada toplanan para tamamen bu kullanıcılara bölüneceği için çok daha fazla kazanç elde edebileceksiniz. Bu yüzden yönlendirme bağlantıları bulunuyormuş. Yönlendirme bağlantıları ile de Swash'a arkadaşlarınızı, çevrenizi vesaire çağırarak havuzu büyütebilir ve veri sayısını arttırabilirsiniz. Bu sayede havuz büyüdükçe kazancınız da artacaktır. Özetle dediğim gibi Swash uygulaması bu şekilde gerçekten güzel bir soruna çözüm olmuş. Gayet iyi projelerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ana sayfaya gelelim. Burada ön satış için whitelist'in üç gün içinde kapanacağı yazıyor. Fakat bu her an kapanabilir. Çünkü yirmi bin kişiyle sınırlı. yirmi bin kişi dolduğunda bu whitelist kapatılacak ve Telegram gruplarında doğruladığımız için yirmi bin kişi sınırı henüz dolmamış. Açık arttırmaya katılacak kişiler whitelist'e katılabilirler. Whitelist'e geçmeden önce projenin yatırımcılarına değinmek istiyorum. Gördüğünüz gibi zaten yedi milyon dolar toplandığında orada buradaki KuCoin ve Gate nokta i o vesaire isimleri geçiyordu. Chainlink zaten birçok projenin partnerleri arasında. O yüzden ona burada pek şaşırmamak lazım. Onun dışında gerçekten çok fazla ve birkaç tane gözümüze iyi gelen yatırım şirketleri, yatırım firmaları vesaire topluluklar bulunuyor. Buraya geçiyorum. Zaten bahsettiğimiz, söylediğimiz şeylere tekrar değinmiş. Ekstra medyada diyor bize araştırmalarda, etkinliklerde vesaire görebilirsiniz diyor. Buradaki birçok sitede veya etkinlikte isimleri geçiyor ya da etkinliklerde bulunmuşlar vesaire. Buraya bunları da eklemişler. Bu alt kısımda da zaten CoinList'in tohum programına eklendiklerini vesaire görebiliyorsunuz. Ek olarak videonun başında bahsetmiş olduğum işletmeler, veri bilimciler, geliştiriciler vesaire için yapılan bir takım şeylerden bahsetmiştim, yeniliklerden. Mesela burada görüyorsunuz S App'ler ile geliştiriciler bu programının veri çözümünün bir parçası olabiliyor. Şu anda S App'lerin birçok kullanım alanı olduğu yazıyor. Birçok biçimde kullanılabildiği ve bunlardan belirli fiyatlanmalar yapılarak gelirler elde edildiği vesaire yazıyor. S bilgisayar ise veri bilimcilerle alakalı diyebiliriz. Bunlardan zaten başta bahsetmiştik. Şimdi Swash'ın ön satışına katılabilmeniz için whitelist'e kayıt yaptırmanız gerekiyor ve kimlik doğrulamanız gerekiyor. Bu kimlik doğrulama vesaire sadece ön satışa katılmak isteyenlerin yapacağı bir şey. Herhangi bir ödül vesaire kazanmıyorsunuz. Ön satışa katılmak isteyenler kimliklerini doğrulamalı ve whitelist'i süre bitmeden, hatta yirmi bin kişi tamamlamadan katılmaları gerekiyor. Buradan whitelist'e tıklayın. Gördüğünüz gibi kalan süre vesaire yazıyor. Fakat limit yazmıyor. Her an kapatılabilir. Burada sözleşme yazıyor. İşte diyor ki cüzdanınız olarak kendi MetaMask cüzdanınızla vesaire bağlanmanız gerekiyor. İşte bize yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz vesaire vesaire. Burada onaylıyoruz ve başlata basıyoruz. Burada kimlik doğrulama kısmı geliyor. Ben burayı yapmıyorum. Açık arttırmaya katılmak isteyenler zaten burada adımları bilirler. Açık arttırma adımlarını burada yapacağınız kimlik doğrulaması sayesinde yapabileceksiniz. İlk önce burada sırayla adımları takip edip kimlik doğrulamanızı gerçekleştirebilirsiniz. Whitelist'e katıldıktan sonra ve kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra burada Twitter hesaplarında ön satışı duyurduklarını görüyorsunuz. İşte whitelist'i ve bir takım soruların cevaplarını vesaire. elli milyon coin satılacakmış. Başlangıç fiyatı sıfır nokta sıfır dokuz cent. Bu açık arttırma şöyle olacak. Mesela sıfır nokta sıfır Başlangıç fiyatı. Sen sıfır nokta on ikiden alacağını belirtip mesela beş bin dolar giriyorsun. Bir başkası geliyor sıfır nokta on birden alacağını belirtiyor. Bir başkası sıfır nokta otuzdan alacağını belirtiyor. En son satış bittiğinde temel takas fiyatı belirleniyor ve sen eğer on bir teklif verdiysen fakat herkesin vermiş olduğu ortalama takas fiyatı on bir değil de on beş ise sen bu satıştan alamıyorsun. Ama sen yirmi teklif vermişsen ve takas fiyatı on beş belirlendiyse sen yirmi teklif vermene rağmen on beş fiyatından ön satışa katılmış oluyorsun. Açık arttırmanın mantığı bu şekilde arkadaşlar. Medium hesaplarında diğer bilgiler de yer alıyor zaten. Başlangıç zamanı, bitiş zamanı ve gördüğünüz gibi satıştan hemen sonra da neredeyse coinleriniz dağıtılacak. Açık arttırmaya nasıl katılabileceğiniz konusunda da bir video yayınlamışlar. Burada videoyu da izleyebilirsiniz. Şu an açık arttırma sayfası açılmadığı için ben gösteremiyorum. Burada açık arttırma sayfası yayına alındığında linki paylaşacakları yazıyor. Gördüğünüz gibi müzayede başladığında burada öne çıkan olarak listelenecektir. Yani bu katılacağınız sitede zaten göreceksiniz. Videoyu izleyebilirsiniz. Ben gösteremediğim için şu anlık sadece videoyu önerebilirim. Ama size mantığını zaten anlattığımı düşünüyorum. Tekrar anlatmak gerekirse gördüğünüz gibi fiyat sıfır nokta sıfır dokuz. Sen on iki teklif veriyorsun mesela, alım giriyorsun. Bir başkası on sekiz veriyor, bir başkası otuz veriyor. Eğer ortalama on beş çıktı ve senin vermiş olduğun teklif daha düşükse alamıyorsun. Para vesaire kaybetmiyorsun. Sadece ödedilmiş olduğun fee'ler gider. Bir başkası da otuz vermiş ve fiyat on beş belirlendiyse tabii ki de on beş fiyatından alacak ve otuz fiyatından almamış olacak. Bu şekilde bir müzayede gerçekleştiriliyor. Bu şekilde de coin'in fiyatını halka belirletmiş oluyorlar diyebiliriz. Tekrar nasıl yapacağınızı anlatmak gerekirse süre bitmeden hızlıca whitelist'e giriyorsunuz. Kimlik doğrulamanızı yapıyorsunuz. Daha sonra açık arttırma müzayede başladığında gelip buraya teklifinizi veriyorsunuz. Ortalama alım tutarınızın üstünde verirseniz alma imkanınız daha fazla artacaktır. Yani ucuz alayım derken hiç alamayabilirsiniz. Bu yüzden yüksek fiyatlar girilebilir. Tabii ki fazla da abartılmadan girmek de mantıklı olacaktır. Mesela birisi on x yapacağını düşündüğü için beş x fiyatından alım girer ve takas fiyatını yükseltecektir. O zaman sizin almanız zorlaşacaktır. Burada herkesin katıldığında düşük fiyat belirlemesi alabileceklerin lehine olacaktır. Ekstra son zamanlarda gördüğünüz gibi birçok yerde ama etkinlikleri vesaire yaparak reklam çalışmalarına da ekstra hız verdikleri gözüküyor. Burada eklentilerini de göstereyim. Google Chrome üzerinden eklentilerini ekleyebilirsiniz. Şu anda otuz binden fazla kullanıcı olduğu yazıyor ve ortalaması beş üzerinden dört nokta sekiz olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan Chrome'a ekleyerek artık yapmış olduğunuz verilerinizi bu sisteme yollayabilir ve pasif gelir elde etmeye başlayabilirsiniz. Arkadaşlar hızlıca kimlik doğrulamasını da göstermek istedim. Büyük ihtimal soranlarınız, katılmak isteyenleriniz olacaktır. Bu yüzden göstermeyecektim fakat gene de isteyenler olabileceğinden dolayı bu videoya dahil etmek istedim. Buraya mailinizi veya telefon numaranızı yazabilirsiniz. Maili yazdık, linki gönderdik. Gelen linki buradan onaylıyoruz. Daha sonra burada sözleşme geliyor. Sözleşmedeki maddeleri tıklayıp onaylıyoruz. Ülkemizi seçiyoruz. İleri diyoruz. Adresinizi girmeniz gerekiyor. Buraya adresinizi girin. Adresinizi girdikten sonra adres belgenizi burada istiyor. İkametgah belgenizi yükleyebilirsiniz. Buraya tıklayarak dosyayı yükleyebiliyorsunuz. Yükledikten sonra next diyorsunuz. Büyük ihtimal kimlik resminizi isteyecek. Daha sonra da selfie istiyor ve bu şekilde kimlik doğrulamanızı tamamlamış oluyorsunuz. Kimlik doğrulaması da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, kimlik doğrulamasını da bu şekilde tamamladık. Selfie'mizi girdik, ikametgah belgesi, kimliğimizin ön ve arka fotoğrafı, adres, isim, soyisim vesaire hepsini doldurduktan sonra başvurumuz onaylanmış oldu. Biz whitelist'e katılmış olduğumuz halde gördüğünüz gibi kesinlikle bir alım hakkı sağlamıyoruz. Bize daha sonra bir e-posta gelecek. Burayı doldurmuş olmamız bize herhangi bir garantilik sağlamıyor. Doldurduğumuz halde beyaz listeye katılmış olmamız tamamen şans. Alınıp alınamadığımızı mailimize gelen e-postadan görebileceğiz. Bu şekilde de whitelist'e katılımımızı sağlamış olduk ve artık tek yapmamız gereken bize ön satışa girebilmemize dair bir mail gelmesi diyebilirim. Swash projesi bu şekilde arkadaşlar. CoinList'in tohum yatırımı yapmış olduğu diğer projeleri de sizler için incelememizi istiyorsanız yorum olarak belirtebilirsiniz ve kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.